Ceren Hanım, konuşabilir miyiz?
Git buradan. Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Beni affedin.
Volkan git dedim sana.
Ne olur beni affedin.
Ne yapıyorsun sen ya? Kalk ayağa.
Yalvarırım Ceren Hanım. Biliyorum. Hata yaptım. Çok özür dilerim. Haddimi aştım. Ne olur beni bağışlayın. Ne olur kovmayın.
Volkan, ben hayatımda ilk defa birine değer vermeye başladım. Şu anda o hastanede senin yüzünden yoğun bakımda. Seni asla affetmeyeceğim. Şimdi git buradan.
Peki Ceren Hanım. Siz nasıl isterseniz. Ama o adam sizi çok üzecek.
Bu seni hiç ilgilendirmez. Git.
O zaman ben de yarım bıraktığım işi tamamlarım.